Hoş geldin ruh kardeşim, Meleklerin Dokunuşu kanalına, bu kutsal alana, kalbinin yankısını duyanların buluşma noktasına hoş geldin. Bugün burada tesadüfen bulunmuyorsun. Belki şu an kalbinde derin bir sızı, zihninde bitmek bilmeyen sorular ve ruhunda bir ağırlıkla bu videoya tıkladın. Belki de en güvendiğin, asla gitmez dediğin kişi tarafından bir dijital duvarın arkasına itildin. Engellendin. Sessizliğe mahkum edildin. O telefon ekranındaki o soğuk, engellendi yazısı ya da cevapsız kalan mesajların boşluğu canını yakıyor olabilir. Ancak bugün sana, bu acının içindeki o büyük ilahi sırrı anlatmak için buradayım. Ruh dostum, şu an hissettiğin o boşluk, aslında evrenin senin için yarattığı bir kutsal alandır. O seni engelledi ama bil ki, bu senin cezalandırılman değil, korunmandır. Sen bir kapının yüzüne kapandığını sanıyorsun. Oysa Yaradan, o kapının arkasındaki fırtınadan seni korumak için kilidi bizzat kendisi vurdu. Şimdi derin bir nefes al ve burnundan o şifalı havayı çek ve verirken, tüm o reddedilmişlik hissini serbest bırak. Çünkü şu an, sen bu videoyu dinlerken, perde arkasında senin için devasa bir çark dönmeye başladı. Hiç beklemediğin, hayalini bile kurmaya cesaret edemediğin o mucize, sessizliğin içinden filizleniyor. Eğer bu şifayı ve ilahi korumayı tüm kalbinle kabul ediyorsan, şimdi yorumlara, evet, mucizelere açığım, yaz ve bu niyetle enerji kapını sonuna kadar arala. Yazdığın her harf, evrene gönderdiğin bir frekanstır. Bak ruh kardeşim, spiritüel dünyada hiçbir ayrılık sebepsiz değildir. Engel dediğin şey, aslında bir enerji kesintisidir. Evren bazen iki ruh arasındaki kordonu, o anki frekans uyuşmazlığı nedeniyle kesmek zorunda kalır. Karşı taraf seni engellediğinde, aslında kendi iç dünyasındaki karmaşadan kaçıyordur. Senin ışığın ona ağır gelmiş olabilir. Senin sevginin saf aynası, onun yüzleşmek istemediği karanlıklarını ona göstermiş olabilir. İnsanlar, kendilerini iyileştirecek gücü bulamadıklarında, şifacıyı engellemeyi seçerler. Ama burada asıl mesele o değil, sensin. Senin değerin, bir başkasının seni kendi hayatında nerede konumlandırdığıyla ölçülemez. Sen, yıldız tozundan yapılmış, içinde ilahi bir parça taşıyan eşsiz bir varlıksın. Birinin seni engellemesi, senin güneşinin doğuşunu engelleyemez. Aksine o karanlık ve sessizlik süreci, senin karanlık gece endir. Tohum, toprağın altında karanlıktayken büyüdüğünü sanmaz, ezildiğini, boğulduğunu sanır. Oysa o sessizlik, onun devasa bir çınara dönüşmeden önceki son hazırlığıdır.
Şu an hayatında bir duraklama dönemindesin gibi hissediyor olabilirsin. Neden, diye soruyorsun. Neden bu sessizlik? Neden bu belirsizlik? İşte tam bu noktada evren devreye giriyor. Sen ağlarken, meleklerin senin gözyaşlarını birer inci tanesine dönüştürüp gelecekteki yoluna serptiğini görmüyorsun. O seni engellediğinde, evren senin frekansını temizlemeye başladı. Senin enerjin artık onun düşük titreşimli dünyasına ait değil. Sen daha yükseğe, daha safa, daha gerçek olana hazırlanıyorsun. Sevgili dostum, bu yolculukta yalnız olmadığını bilmeni isterim. Biz burada kocaman bir spiritüel aileyiz. Eğer bu ailenin büyümesine katkıda bulunmak, bu enerjinin daha fazla ruhun kalbine dokunmasına vesile olmak ve kendi enerji alışverişini dengelemek istersen, videomuzun altındaki süper teşekkür veya katıl butonlarını kullanabilirsin. Senin bu nazik desteğin, bu şifa köprüsünün daha sağlam temellerle yükselmesini sağlıyor. Varlığın ve desteğin için şimdiden şükran doluyum. Şimdi gelelim o hiç beklemediğin şeye. Evren devreye girdiğinde ne olur biliyor musun? İlahi bir adalet mekanizması çalışmaya başlar. O kişi seni engellediği an, senin üzerinde kurduğu o baskıcı enerji kordonu kopar. Sen özgürleşirsin. Ve sen özgürleştiğinde hayatına girecek olan yeni nin alanı açılır. Belki bu bir iş teklifidir, belki ruh ikizinle tanışacağın o tesadüfi andır, belki de uzun zamandır bastırdığın o muazzam yeteneğinin ortaya çıkışıdır. Ama en önemlisi, ortaya çıkacak olan şey, senin gerçek benliğindir. Şimdi sana yaşanmış bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir danışanım, tıpkı senin gibi, hayatının aşkı olduğunu düşündüğü kişi tarafından bir gece ansızın her yerden engellendi. Haftalarca ağladı, neden, dedi, ben ne yaptım, diye kendini paraladı. Tam 3 ay boyunca o sessizliğin içinde kavruldu. Ama o 3 ayda hayatında hiç yapmadığı bir şeyi yaptı, kendine döndü. Kendi yaralarını sarmaya, meditasyon yapmaya, kendi ışığını keşfetmeye başladı. Tam artık ona ihtiyacım yok, ben kendime yetiyorum, dediği gün, hiç tanımadığı birinden bir e-posta aldı. Yıllar önce bir kenara attığı resim çalışmaları bir galeri tarafından keşfedilmişti. Hayatı tamamen değişti. Ve biliyor musun ne oldu? O kişi, o engeli kaldırdığında karşısında eski, muhtaç ve üzgün bir kadını değil, kendi krallığını kurmuş, parlayan bir kraliçeyi buldu.
İşte evrenin planı budur. Seni, seni hak etmeyenlerin elinden alır ve seni, senin bile hayal edemeyeceğin bir zirveye taşır. Bu süreci mühürlemek, bu değişimi hayatına çağırmak için şimdi yorumlara 777 yaz. Bu sayı sekansı, mucizelerin ve ilahi rehberliğin seninle olduğunun bir işaretidir. Peki, şu an o kişi ne hissediyor? Sen burada bu videoyu dinlerken, o engellediği kişinin enerjisindeki bu değişimi ruhsal olarak hissediyor. Çünkü enerji sınır tanımaz. Sen ondan vazgeçtiğinde, sen odağını kendi kalbine çevirdiğinde, onun üzerindeki besleyici enerji kesilir. Ve o kişi, o büyük boşluğu hissetmeye başlar. Ben ne yaptım sorusu, bir tohum gibi onun zihnine ekilir. Evren, onu kendi vicdanıyla baş başa bırakır. Bu, senin intikamın değil, evrenin dengelemesidir. Şimdi senden bir şey rica ediyorum. Gözlerini hafifçe kapat. Derin bir nefes al ve kalbinin merkezinde parlak, altın sarısı bir ışığın yandığını hayal et. Bu ışık senin özün. Bu ışık, kimsenin engelleyemeyeceği, kimsenin söndüremez bir güç. Şimdi o seni engelleyen kişiyi karşında hayal et. Ona öfkeyle değil, bilgelikle bak. Ve içinden de ki, seni serbest bırakıyorum. Beni koruduğun için teşekkür ederim. Kendi yolumda yürümeyi ve kendi mucizelerimi kucaklamayı seçiyorum. Bunu söylediğin an, o ağır yükün omuzlarından kalktığını hissedeceksin. Ruh kardeşim, önümüzdeki günlerde bazı işaretlere dikkat et. Karşına çıkan tekrarlayan sayılar, rüyanda gördüğün semboller, radyoda aniden çalan o şarkı. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Evren seninle konuşuyor. Hazır ol, diyor. Beklemediğin o kapı açılmak üzere. Belki bir sabah uyandığında o engelin kalktığını göreceksin, belki de o engelin kalkması artık senin için hiçbir anlam ifade etmeyecek kadar büyümüş olacaksın. Her iki durumda da kazanan sen olacaksın. Bak, ilahi sistem asla hata yapmaz. Eğer bir can yanıyorsa, orada bir doğum var demektir. Eğer bir kapı kapanıyorsa, orada bir genişleme var demektir. Sen, şu an bu videoyu dinleyen güzel ruh, sen çok özelsin. Kalbindeki o saf sevgiyi kimsenin kirletmesine izin verme. Birinin seni engellemesi, senin sevilmeye layık olmadığın anlamına gelmez, sadece onun sevmeyi bilmediği anlamına gelir. Şimdi sana çok güçlü bir dua ve olumlama bırakmak istiyorum. Bu sözleri istersen sesli, istersen içinden tekrarla: Yüce Yaradanım, evrenin sonsuz ışığı. Kalbimdeki sızıyı sana teslim ediyorum. Beni engelleyenlerin, yoluma taş koyanların ve beni karanlıkta bırakanların enerjisinden kendimi tamamen arındırıyorum.
Ben ilahi korunma altındayım. Benim için kapanan her kapının yerine, binlerce hayırlı kapının açılacağına iman ediyorum. Şu an, hayatımda beliren o yeni yolu, o mucizevi gelişmeyi sevgiyle kabul ediyorum. Ben değerliyim, ben seviliyorum, ben güvendeyim. Evrenin benim için hazırladığı o sürpriz hediyeyi şimdi hayatıma davet ediyorum. Öyle de oldu, şükürler olsun. Bu duanın ve enerjinin mühürlenmesi, tüm hücrelerine nüfuz etmesi için şimdi yorumlara, mucizelere açığım, yaz. Senin hikayen burada bitmiyor, aksine asıl macera şimdi başlıyor. O kişi seni engellediğinde aslında senin için bir es verdi. Bu es, senin kendi senfonini bestelemen için bir fırsattır. Yarın sabah uyandığında, aynaya bak ve kendine, bugün benim için hangi mucizeler hazırlandı, diye sor. Cevabı bekleme, sadece sor ve bırak. Evren cevapları olaylarla, insanlarla ve o hiç beklemediğin sürprizlerle verecektir. Unutma, ay en karanlık olduğu anda dolunay olmaya başlar. Sen de şu an o en karanlık noktadasın ve artık parlama vaktin geldi. Meleklerin kanatları senin üzerinde. Onların fısıltılarını duy, korkma, biz buradayız. Her şey senin en yüksek hayrına ilerliyor. Varlığın için teşekkür ederim ruh kardeşim. Bu videoyu, senin gibi bu şifaya ihtiyacı olan bir dostunla paylaşarak iyiliğin yayılmasına vesile olabilirsin. Bir sonraki mucizevi buluşmamıza kadar ışığınla parla, sevgiyle kal ve unutma, sen engellenemez bir mucizesin.